Merhaba hocam.
Merhaba.
Yakın dönem Türk siyasi tarihinde çok önemli bir dönem olan Demokrat Parti'yi anlatabilir misiniz? Biraz bahsetseniz.
Olur. Dilimin döndüğünce. Biliyorsun. Daha doğrusu seninle birlikte kanalı takip eden, beni izleyenler de biliyordur. Ben siyasi tarihe dair neredeyse hiç konuşma yapmadım diye hatırlıyorum. Fakat tarihi bir süreç olduğu için Demokrat Parti'yi dilimin döndüğünce anlatayım. Evvela tarih sadece geçmişin bir masalı değildir. Tarih bir bilimdir. Geçmişte kalmaz, günümüze dokunur, hatta yarını da etkiler. Ki günümüzde de pek çok kez şahit olmuşuzdur ki özellikle mecliste ya da gündeme dair yazan gazetecilerin yazılarında, değerlendirmelerinde, YouTube'da ya da başka yerdeki mecralarda, tartışmalarda, konuşmalarda Demokrat Parti'ye, Menderes'e, arkadaşlarına pek çok kez atıfta bulunduğunu görüyoruz. Geçmişi bilmezsek hem konuları anlayamayız, bir de sınava hazırlananlar var senin gibi. Onların da soruları kaçırmaması, hatta sadece salt bilgi değil de yorum sorduklarında dönemi bilmeleri isabetli olur. Senin de daha çok böyle sınav merkezli sorduğunu biliyorum. Umarım faydalı olur sana ve diğer arkadaşlara. 1946 yılına gitmek gerekiyor. Zira meclise 1946'da girdi. 1923'te kurulan Cumhuriyet demokrasinin farkındaydı. Kısa süre sonra çok partili hayata geçiş düşüncesi gündeme geldi. 1925'te ve 30'da biliyorsunuz bir deneme yapıldı. Fakat birçok hadise oldu. Bunlar ayrıca bir sohbet konusu olabilir. Şimdi girersek inanın çok uzun sürer.
Evet hocam.
Fakat o denemelerden sonra halkın bu anlamda talebi aslında bitmiş değildi. Ya 1925'te denendi, 30'da denendi. Bir de İkinci Dünya Savaşı gördük. En iyisi tek parti olsun, mükemmel oluyor denmedi. O ayrı, bu ayrı. Demokrasi için birden fazla partinin olması gerektiğini, rekabetin kaliteyi getireceğini, artıracağını biliyorlardı. Bu sadece siyasette değil, her anlamda rekabet iyidir. 1946'ya gelindiğinde, zaten 1946'nın başlarında, Ocak ayında, tam gününü hatırlamıyorum, merak edenlere bakabilir. 1946'nın başında Demokrat Parti kuruldu.
Aynı yıl seçim yapıldı. %75 civarında bir katılım oldu. Fakat 1946 seçimlerinde bir garabet yaşandı. Demokrasiye çok da uygun değildi. Zaten 1946'ya kadar iki dereceli bir seçim vardı. Önce biz, yani halk birilerini seçiyordu. O birileri de milletvekillerini seçiyordu. Yani doğrudan bir demokrasi değildi. Doğrudan seçim değildi. Bu yani demokrasinin böyle tam uygulanamayışıydı. Bu doğru değildi. 1946'da tek dereceli seçim yapıldı. Fakat burada şöyle bir garabet var. Açık oy gizli tasnif oldu. Düşünün, attığınız oyu herkes görüyor ama sayılırken gizli sayılıyor. Buna şaibeli seçim de denmiştir. 1946 seçimleri tamam demokrasi adına önemlidir fakat ciddi anlamda eksiktir, ciddi anlamda eleştirilebilir. Buna rağmen 1946'da yine hafızam beni yanıltmasın 390 civarında milletvekilini Cumhuriyet Halk Partisi sisteme, seçime, daha doğrusu parlamentoya sokmuş, parlamenter sisteme dahil etmiştir. 60 küsur Demokrat Parti'den girmiştir. Bağımsızlar vardı. 4. Onların sayısı az olduğu için hatırlıyorum. 4 de bağımsız girmişti. 4 yıl sonra Mayıs'ta yapılan seçimde Demokrat Parti'nin büyük bir zaferi oldu. Tabi zaferle çıktığı için Menderes, Celal Bayar, bu isimler zaten özellikle Celal Bayar biliyorsunuz milli mücadelede de çok önemli bir şahsiyettir. Çizgisinde muhafaza etmiş birisidir. Menderes demokratik bu seçimlerin sonunda zaferle çıktığı için, ki adı üstünde Demokrat Parti, fakat daha sonrasında o da demokrasiye uygun olmayan şeyler yapacak. Hızlıca anlatıp ondan da bahsetmek istiyorum. 1950'de geldiğinde, yani tek dereceli seçim ve gizli oy, açık tasnif, kimin ne attığını bilmiyoruz ki doğrusu budur. Ama oylar sayılırken herkesin gözü önünde sayılıyor. Şaibeye meydan vermemek adına. Evet, o zaman diyoruz ki, evet, yani sen de çalışmalarında görmüşsündür. O dönemle ilgili o sorular soruluyor. Hatta işin açıkçası iyi de yapıyorlar. Öğrencinin demokrasiyi, seçimi, çoklu partiliği, çokluğu, çoğunluğu, yani bu hususta yani demokrasinin olması gerekeni anlayıp anlamadığını test ediyor sınavda. Bu da hakikaten kıymetli.
İşte açık tasnif bu anlamda çok kıymetli. Herkes görüyor kimin ne kadar oy aldığını, kime teveccüh edildiğini. %100 katılım olmadı ama ciddi anlamda da bir katılım oldu ve dediğim gibi sonuçta kazanan Demokrat Parti oldu. Menderes'in yaptığı ilk iş biliyorsunuz 1932'de uygulamaya konulan ezanın Türkçe okunmasına son verdi. Aslına döndürdü. Arapça okundu. Yine o günlerde halkın beklentisi olan birçok şeyi yapmaya çalıştı, yapmak istedi. Dilim de dönmedi. Yine Ayasofya'nın o zaman cami yapılması gündeme geldi. Tabii bunlar konuşuluyor. Çoğu zaman da maalesef sığ bir tartışma oluyor. Yani tırnak içinde söylüyorum. Siyasal İslamcılar işte o zaman da şunu yaptı, yapmaya çalıştı diyerek birileri sığ bir konuşmayla karşı tarafı suçlarken bu tarafta işte bizimkiler deyip, bizimkilerden kastım dindar, bizimkiler işte Cumhuriyet Halk Partisi'nden rövanşı aldı, onlara gereken cevabı verdi diyor ki üzülerek söyleyeyim. Bugün sınava hazırlanan sen ve arkadaşların ya da daha dün ne kadar sınavlara giren ama sınavları unutan biz hepimiz biliyoruz ki bu rövanşist duygular bize bir şey kazandırmıyor. Bakınız, bakan atanmış, meclise gelip yemin edecek, kavgalar, yumruklar, küfürler, yani bir kin, bir nefret ve biz bunu izliyoruz. Bunun bir faydası var mı? Yok. O bakan olmaya devam edecek. Bir şey engel olundu mu? Hayır. Bakan yanlış yaptığında ki insandır, yapmıştır, yapabilir, yapacaktır demiyorum ama keşke yapmasa ama yapıldığında muhalefetin eleştirmesi normal ya da iktidar partisinin birilerini bakan olarak yeniden görevlendirmesi gerekir. Gayet tabiidir.
Evet.
Onun oradaki